Ay düşündün onu.
Bak benimle uğraşma, sana limon getiririm, haberin olsun.
Yok.
Ona göre.
Hayır, ben bugün gelinime söyledim. Limon kelimesi kullanılmayacağı için ben kullandım şimdi değil mi?
Ay.
Sıktı gelinim, getirdi oraya hazır.
Aa, bak limon suyu
Aa,
İsteyenlere,
sıkmış getirmiş,
olmaz.
evet isteyenlere.
gördün mü?
Şu anda kendi masanı oynuyorsun. Olmaz.
Çünkü o, ama misafir, ama diğer masada kullandım çünkü benim masam değildi.
Limon olacak.
Ben puan için gelmiştim.
Ay gerçekten yeter. Akşam mideme
Yok ben
Bak işte
kramplar girdi.
getirdim.
suyunu sıkmış
Tamam,
Bak orada.
getirmiş.
teşekkür ettim ona. Teşekkür ettim.
İsteyen de alır oradan kullanır artık şu kadını beşinci günde de limon limon.
Tamam.
E, akşam ben de hiç uyuyamadım.
Neden?
Niye?
Bakarsanız.
Sıcak mıydı, nem mi vardı?
Hayır.
Neden?
Nevruz Hanım'la Nilgün Hanım bana resmen sabote ettiler.
Hmm. Evet, dün demin onu
Hayır, sabot
Bile
diyordunuz.
yapmadık.
oynaya, bile oynaya bütün yemeklerimi beğenmediler.
Ya ama acı, şimdi acı olan.
İsteyerek bile oynaya. O yüzden
Bana da düşük geldi.
Beğenmedi.
Bugün gene söyledim. Çok düşüktü puanlar.
çok düşük.
Acı ama acı olan.
Benim masam çok şık bir masaydı. Bahçeye, konsepte uygun bir masaydı. Gelinim güler yüzlü. Bu hiç olmadı.
Maalesef.
Hoş da olmadı.
O çok yanlış oldu.
Bence de olmadı.
Çok yanlış.
Allah'tan bir sekiz puanı gördük de bu haftanın en
Hayır, yanlış değil.
Yani evet.
yüksek puanını.
Belki sekizi de benim masam hak etmişti zaten. Daha fazlasını bile hak ediyordu. Her şey dört dörtlük olmuştu. Çok yanlıştı.
Peki benim gelinim hak etti o kadar puanı?
Bir, ben sizin gelinize söyledim.
Şimdi madem öyle diyorsanız benim gelinim de hak etmedi o kadar puanı.
Zaten gelinleriniz geliyor. Hep mutlaka hepsi soracaktır bunları yani.
Yani hak etmedi yani. Şimdi eğer adil adalet diyorsanız hiçbiriniz bu konuda adaletli olmadınız.
Yani ama benim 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 masam üçlük müydü?
Benim kadar adaletli olmadınız. Benim kadar olmadınız.
Benim masam
Şimdi hanımlar çok açık söyleyeyim, ben bu hafta hani sezonun yeni haftası, ilk hafta yani bismillah yeni başladık.
Tamam, getiriyorum.
Herkesin birazcık daha anlayışlı, birazcık daha yüksek puanlar vereceğini düşündüm.
Evet.
Evet.
Açıkçası üçü hiç görmek istemiyordum, beklemiyordum da.
ben de ben de öyle hiç istemiyordum.
E, bakın pazartesiden bugüne değin kimsenin sofrası da üçlük değildi, onu da söylemek durumundayım.
Değildi asla.
Çok
Hele benim
Onu
üzüldüm ben o üçü
masam üç
açıklayacağım ha.
keşke hiç
değildi.
Onu açıklayacağım o Zuhal Hanım.
görmeseydik. Keşke dörtten beşten başlatsaydınız, altı, yedi, sekiz beğeninize göre gitseydi.
Evet. Aynen.
Çünkü hiçbir gelinimizin puanı üç olmamalıydı.
Evet.
Olmamalıydı. Hele benim masam.
Ama Zuhal Hanım ana yemeği gerçekten hiç yani ben yakıştıramadım.
Ya olabilir, kırın zaten.
Ama
Beğenmediklerinizden ben de kırıyorum.
Ben zaten benim için ana ana yemek ara
Ama siz çok kırmışsınız.
çok kırdınız Nevruz Hanım.
yemeği yapmıştı.
Şimdi
Üç nedir ya?
Peki çorbalarımız geldi.
Yok.
Bir başlayalım. Afiyet olsun herkese.
teşekkür ederim.
Dün benim benim yemeğimi sabote ettiler. Özellikle Nilgün Hanım. Nevruz Hanım da onun peşine takıldı. O yüzden çok sinirlendim. Çok çok moralim bozuldu.
Selma Hanım'ın evet masasını sabote etti. Her şeysine bahane buldu. Acı, acı, acı. Ama olması gereken öyleydi. Sadece çorbası acıydı. Geri yemekleri güzeldi.
Tereyağlı. Ne çorbasıydı?
Ben gelinim söylesin istiyorum. Kendi yaptı çünkü. Kendisi söylesin çorbasını.
Siz yanında değil miydiniz?
E şimdi siz de söyleyebilirsiniz.
Yanımdaydım tabii ki de ama ben kendisi kendisi istedi. Anne ben sunabilir miyim yemeklerimi dedi. Kızım sunar mısın yemekleri?
Tamam. Sun hadi bir prezentasyon.
Kendisi istedi.
Zerdeçallı tereyağlı süzme mercimek çorbası.
Ha.
O yüzden kendisi istedi. Şimdi gelinimi nasıl kırayım? O yüzden.
Okey o zaman. Bu Osmanlı mutfağından bir çorbadır. Bilenleriniz varsa.
Zerdeçal kullanılır. Değiş...
Ben yaparım ama hiç zerdeçal kullanmam,
Ben de kullanmam.
Geçti, kimisi koyuyor.
kullanmıyorum.
Hiç beğenmedim.
Ben de beğenmedim tadını.
Hoba. Beğenmediniz mi?
Beğenmedim. Zerdeçal, zerde iki kaşık aldım.
Kaç kaşık içtiniz?
Ee, zerde iki kaşık aldım ben.
Almadınız iki kaşık bile.
Gör, gör.
İnanın sizi izliyorum. Çünkü biliyorum ben dünden sizin bana tepkinizi.
Hatta iki kaşık. Hayır, hiç alakası yok, beğenmedim. Lezzet bulamadım. Zaten basit bir çorba.
Tadı güzel değil.
Sizi ama.
Bu zerdeçal çok ağır bir koku yapmış.
Niye?
Ben hiç sevmedim.
Zerdeçal tadı bile yok. Nasıl zerdeçal?
Yani çok az koydum zaten ya.
Hayda, beğenmeyen kayınvalideler iki oldu.
Zerdeçal tadı hiç yok.
Peki Ayşe Hanım siz söyleyin.
Ne diyorsun buraya?
Ben beğendim. Benim gelin bu çorbayı yapar. Böyle baharat da koyar. Güzel.
Afiyet olsun.
Güzel.
Eline sağlık.
Yok yok,
Beğendim.
Afiyet olsun.
Nervis Hanım beğenmemek için gelmiş.
Yok hayır, ben
Hiçbir şey
Ben beğendim.
zerdeçal kullanmadığım için
beğenmez. Ona şey kuş tutsam bile onu da beğenmez.
Necla Hanım siz beğendiniz mi?
Tavuk suyu kullandınız mı?
Hayır.
Hayır.
Ama
Hayır.
Kullanmadınız.
değişir ama evden eve şimdi. Yani kimi tavuk
Evde ne? Ben öyle yaparım.
Tavukta masamıza
suyu yapar, kimi et, et suyu kullanır.
Zerdeçallı da yaparım. Çok güzel.
masada tavuk olduğu için, tavuğumuz olduğu için salatada buna tavuk kullanmak istemedik.
Ama bunun suyuna gider.
Ve zerdeçal girdiği için tavuk olmaz.
Zerdeçallı ben de yapıyorum.
Peki bana şunu söyleyebiliyor musunuz?
Yok.
Mesela masalarda ekseriya şu konuşuldu. Sulu olmuş, katı olmuş, tuzlu olmuş, tuzsuz olmuş. Bu çorba için onlarla ilgili ne söyleyebilirim?
Yok yok, öyle bir
kıvamı güzel.
Kıvamı yerinde.
kıvamı güzel, kıvamı güzel, tuzu da iyi.
Kıvamda sorun yok. Tuzunda da sorun yok.
Kıvamında katı veya sulu değil.
Tuzu da iyi.
Evet.
Bir, tık, bir tık daha aslında sulu da olabilirdi.
Değil, kıvamı çok güzel.
Ama
Yok, kıvamı iyi.
Yok, kıvamı çok
Kıvamı
lezzet,
güzel.
Yok, daha bunun nesi sulu olacak
lezzet bulamadım.
Kıvamı iyi.
Kıvamı yok,
Selma Hanım, bakın.
Kıvamı güzel.
çok güzel kıvamı.
Lezzet bulamadım.
Kıvamı güzel, tuzu
Eline
Lezzet yok.
güzel. Ben
emeğine sağlık.
Eline
zerdeçal sevmediğim
Afiyet olsun.
sağlık canım.
Teşekkür ederim.
için tadını beğenemedim.
Diğer ara yemeklerimize geçelim. Ne getirecektin ara yemek tabağında bize?
Zeytinyağlı barbunya pilaki, zelanik, ıspanaklı zelanik boşnak böreği. Hepsini alabilir miyim?
Kızımız Selanikliymiş.
Evet.
Boşnak böreği yapmış. O da biraz emek ister el açması.
Yoğurtlu tavuk salatası
Evet, çok ağır.
Hah.
getireceğim.
El açması mı yapmış, yufkadan mı
Çanakta.
El açması yapmış. O çok zahmetli bir şey.
yapmış bakma.
Evet, helal.
Ne oldu Nilgün Hanım? Biraz yüzünüz düştü.
Ya dolup gelmişler o yüzden yani.
Yok yok, alakası yok.
Boşaltalım.
Ama tamam da sen de herkesin masasını eleştirdin, beğenmedin.
Dolmadık.
Daha ama masaya oturur oturmaz, oturur oturmaz.
Bizim gelinlerimiz de yaptı.
Bence bu masanın da karışık bir şey yok.
Ama bunu beklemen lazım. Bu, bunu beklemen lazım.
Tabii ki bekliyorum.
Kusura bakmayacaksın.
Ama şimdi o, şu masada hiçbir karışıklık ben görmüyorum. Hani
Çok göz yoruyor.
Bunu tartışmaya açalım. Ben çünkü duyamadım o kısmını. Selma Hanım beğenmemiş, göz yoruyor dedi.
dolumuş.
Nevruz Hanım siz beğendiniz mi masayı?
Bir İncileri çok abartılı dökmüşsün hayatım.
Çok dolu gelmişler bana. Kayınvalidemden mi kaynaklı artık bilmiyorum.
Çok mu olmuş?
Ama inciler yani
Çok olmuş.
Çok
Siz
çok güzel
olmuş.
de kabul edin,
bence.
E,
Zaten şey
çok olmuş.
sen hep deniz kabuklarını çok dökmüştün.
runner'ın kenarı beyaz inci gibi.
Heresi bir köşede gitmişti.
Evet.
Hmm.
Değil mi?
Tabağınızı alabilir miyim?
Tabağınızı uzatır mısınız? Siz beğendiniz mi sofrayı Necla Hanım?
Beğendim ben. Güzel.
Heh.
Alt tabakları alma istersen.
Şey, alt tabaklarını alabilir miyim?
Al yani.
Ara sıcak
Onu da anne onu ver.
Siz Ayşe Hanım?
koyacağım.
Ha.
Şey, ara sıcak.
Ben de beğendim.
Ben de beğendim de ince, evet birazcık daha az koyulabilirdi.
Biraz fazla olmuş incisi.
Evet, az olabilirdi ama güzel yani genel olarak
Ha, dert mi değil.
Güzel.
güzel.
Açık söylemek gerekiyorsa gelinim heyecanlandı.
Ama onun dışında
Hatta
ha,
Elinden biraz.
burada poşeti,
sanki elinden kaçmış çorba boşalmış
Evet.
burada inanmazsınız, burada yani poşeti elinden kaydı.
gibi. Ha. Tamam, o belli, evet.
Zaten inci de kayıyor, durmuyor ki.
Çok büyük bir kusur da değil tabii.
Evet ve yerlerde de var yani bu da bence bir çok büyük bir
Yok hani evet.
Evet, dikkat edin, basın, düşmeyin oralarda da o.
kusur değil. Bayağı topla, topladık.
Selma Hanım'la Nevruz Hanım bayağı bir dolu gelmişler gerçekten. Kayınvalidemden dolayı mı bilmiyorum ama bana aşırı derecede dolular.
Yani kesinlikle puan vereceklerini düşünmüyorum ama yemeklerime ben çok güveniyorum. Puan vermezlerse gerçekten yani ben de bozulurum ve lafımı da söyleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.